Sahil, Bahçelievler, Güngören, Bağcılar, Kirazlı metro hattında incelemelerde bulunuyoruz. Öncelikle katılımınız için teşekkür ediyor. Hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, sözlerimin başında demir yollarına verdiğimiz önem ve yaptığımız yatırımlarla ilgili sizlere kısaca bilgi vermek istiyorum. Hükümetlerimiz döneminde ülkemizdeki ulaştırma ve haberleşme için bir trilyon seksen altı milyar liranın üzerinde yatırım yaptık. Yapılan bunca yatırımın ve dökülen alın terinin karşılığını şimdiden almak hepimiz, hepimiz için bir iftihar vesilesi. Çünkü bugüne kadar yaptığımız yatırımlar ülkemizin gayri safi milli hasılasına çok önemli katkılar yapmıştır. Ayrıca projelerimiz sayesinde yılda bir milyon yirmi bin vatandaşımıza doğrudan ve dolaylı olarak istihdam imkanı sağlıyoruz. Demiryollarımızın toplam yatırımlarımız içindeki payı yüzde on dokuzdur. iki yüz iki milyar liralık bu meblağ ile hem yerel hem de bölgesel anlamda insan ve yük taşımacılığı alanında büyük bir iddia kazandık. Bütün bunlar olurken kent içi ulaşımda da raylı sistem projeleri gerçekleştirerek pek çok şehrimizde halkımızı trafik çilesinden kurtaran konforlu, hızlı ve ekonomik bir ulaşım alternatifiyle buluşturmuş oluyoruz. Türkiye'de onlarca yıl demir yollarımıza çivi çakılmamış ve mevcut hatlarımız ihmal nedeniyle kullanılamaz bir hale gelmişti. Son on dokuz yılda on bir bin beş yüz doksan kilometre uzunluğundaki konvansiyonel demir hattı yolu hattımızın tamamını yeniledik. bin iki yüz on üç kilometre yüksek hızlı tren hattı yaptık. Ülkemizi dünyada sekizinci, Avrupa'da altıncı yüksek hızlı tren işletmecisi haline getirdik. Halen üç bin sekiz yüz yetmiş iki kilometre daha demiryolu yapımına devam ediyoruz. Ankara-Sivas ve Konya-Karaman yüksek hızlı tren hattımızı yakın zamanda hizmete açıyoruz. Bakü-Tiflis-Kars demiryolu hattı projesiyle dünya demiryolu taşımacılığında kısa zamanda söz sahibi olduk. Bu hat ile ülkemizde Pekin'den Londra'ya uzanan orta koridorun ve Demir İpek Yolu'nun en stratejik bağlantı noktası haline geldi. İlan ettiğimiz demiryolu reformu kapsamında tüm bu projeler hayata geçerken milli ve yerli bir demiryolu endüstrisi oluşturduk. Raylı sistem araç ve ekipmanları üreten ve ihraç eden konuma geldik. Demiryollarını üretim merkezlerine, sanayi merkezlerine, limanlara bağlama yönündeki çalışmalarımızda özel bir önem veriyoruz. Değerli arkadaşlar, demiryolu çağımızda da önemini ve katma değerini koruyan, hatta artıran bir ulaşım modu. Özellikle çevreci nitelikleriyle. Örneğin şehirlerimizde yerüstü trafiğini azaltan metrolarımız hem gürültü kirliliğini hem de hava kirliliğinin giderilmesi sayesinde yaşam kalitesini artırıyor. Bu nedenle şehir içi raylı sistem projelerimizin sayısını her geçen gün artırıyoruz.
Şu anda İstanbul başta olmak üzere Ankara, İzmir, Bursa, Eskişehir, Konya, Kayseri, Antalya, Samsun, Adana ve Gaziantep olmak üzere ülke genelinde on iki ayrı şehirde sekiz yüz on bir nokta dört kilometrelik kent içi raylı sistemimiz bulunmaktadır. Bu hatların üç yüz on iki kilometresini Ulaştırma Alt ve Altyapı Bakanlığı olarak biz yaptık. Bakanlığımızda yapımı tamamlanarak işletmeye açılan üç yüz on iki nokta iki kilometrelik raylı sistem hatlarında yılda iki milyar üç yüz doksan üç milyon yolcu taşınmaktadır. Ülke genelinde yapılan, yapımı devam eden toplam on bir metro hattımızın toplam uzunluğu da yüz kırk yedi kilometreyi aşmaktadır. Değerli arkadaşlar, İstanbul, dünya içinde iki büyük havalimanı, giderek artan nüfusu ve sürekli gelişmekte olan iş yaşamı ile ihtiyaçları büyüyen, hareketliliği sürekli artan bir şehir. Ulaşım modlarının tamamının kavşak noktası olan bir metropol ve dünya kenti. Bugüne dek İstanbul'a seksen kilometrenin üzerinde kent içi raylı sistem kazandırdık. Bakanlığımız tarafından yapılan Marmaray'dan günlük beş yüz bin yolcu taşıyoruz. İstanbul'da halen yapımı devam eden metro hatlarının toplam uzunluğu da doksan bir kilometredir. Çok yakında yapımına başlayacağımız Üsküdar, Altunizade, Ferah Mahallesi, Çamlıca raylı sistem hattı, Kazlıçeşme, Sirkeci Kentsel Ulaşım ve Rekreasyon Dönüşüm Projesi'nde toplam uzunlukları on üç buçuk kilometredir. Değerli medya mensupları, şu anda sizlerle birlikte inceleme yaptığımız sekiz nokta dört kilometrelik Bakırköy sahil, Bahçelievler, Güngören, Bağcılar, Kirazlı metromuz da büyük bir ihtiyacı giderecek. Tamamlandığında saatte tek yönde yetmiş bin yolcu taşıma kapasitesine ulaşacak. Projemiz Bakırköy sahilden başlamak üzere Özgürlük Meydanı, İncirli, Haznedar, İlkyuva, Yıldıztepe, Molla Gürani ve Kirazlı olmak üzere yedi adet istasyona sahip olacaktır. İstasyonlarımızın çevresinde meydanlar oluşturarak şehir planlaması açısından da önemli bir atmış, adım atmış olacağız. Bu meydanların oluşturacağı hareketlilik nedeniyle kısa sürede hem ticari hem de sosyal açıdan gelişen noktalar dönüşeceklerdir. Hattımız yoğun yerleşim alanlarının altından zor bir bölgeden geçmekte. Bugün itibariyle bütün sorunlar çözülmüş, çalışmalar hızla devam etmektedir.
Bakırköy sahil, Bahçelievler, Güngören, Kirazlı metro hattımız Bakırköy ile İncirli istasyonları arasında yaklaşık üç nokta bir kilometre çift hat T B M tünel imalatlarını tamamladık. İncirli makas yapısının tamamlanması üzerine T B M tünel imalatı İncirli istasyonundan Kirazlı'ya doğru yeniden başladı. İstasyonlarda kaba inşaat, tünellerde kalıcı iç kaplama işlerine devam ediyoruz. Natım ve acil çıkışlar için toplam on bir şaft açıldı. Yalnız acil çıkışlar için üç şaft, T B M makinesinin çıkması için de Kiraz'da bir şaft hazırlıkları devam ediyor. Metro inşaatımızın tünel kazı çalışmalarının yüzde altmış altısı, istasyon betonarme işlerinin yüzde kırk yedisi, ray serimi işlerinde yüzde yetmiş biri, yüzde yirmi beşi tamamlanmıştır. Projede toplam fiziki ilerlememiz yüzde altmış ikidir. Projemizi iki bin yirmi iki yılı sonuna doğru tamamlayıp halkımızın hizmetine sunmayı hedefliyoruz. Değerli arkadaşlar, bu metro hattımızla mevcut Bağcılar Kirazlı Başakşehir hattının doğrudan Bakırköy sahile bağlantısının yapılmasını ve diğer toplu taşıma modları ile entegrasyonunu sağlamış olacağız. Ayrıca plan-, planlanan hatlarla birlikte Bağcılar Kirazlı Olimpiyatköy Başakşehir Metrokent Kayaşehir metro hattı, Halkalı Gebze Marmaray metro hattı, Yenikapı Atatürk Havalimanı metro hattı, Yenikapı Kirazlı metro hattı ve İkitelli Ataköy metro hattını birbirine bağlamış olacağız. Sabiha Gökçen Havalimanımız ve Pendik'i şehir merkezi ile metro bağlantısını tamamlamak üzere geçtiğimiz hafta ilk ray kaynağını hep birlikte gerçekleştirmiştik. iki bin yirmi bir yılı sonu itibariyle Kadıköy, Maltepe, Kartal, Pendik ilçeleri kesintisiz şekilde Sabiha Gökçen Havalimanı'na bağlanmış olacak. Böylelikle raylı sistem projelerimiz tamamlandığında İstanbul'un kent içi raylı sistemlerinin yarısını bakanlığımız yapmış olacaktır. Yine iftiharla söylüyoruz ki projelerimizin her biri halkımız için bir iş sahası ve istihdam olanağıdır. Bakırköy, Bahçelievler, Kirazlı metrosunda bin beş yüz kişi, Gayrettepe Kağıthane Havalimanı metro hattımızda beş bin kişi, Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi Kayaşehir metro hattımızda üç bin kişi, Halkalı Başakşehir Arnavutköy İstanbul Havalimanı hattımızda üç bin kişi, Sabiha Gökçen Pendik Tavşantepe metro hattımızda bin kişi olmak üzere toplam on üç bin beş yüzü aşkın vatandaşımız sadece İstanbul'daki bakanlığımız tarafından yapılan metro projelerimiz sayesinde iş sahibi olmuştur.
Dünyanın gözdesi olan bu kadim şehrimize hizmetlerimizle vefa borcumuzu ödemeyi ödüyoruz. Marmaray'da günde beş yüz bine yakın vatandaşımız kullanıyor. Yine bakanlığımız tarafından yapılan Avrasya Tüneli'nde elli bin üzerinde araç geçmekte. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden altmış binin üzerinde araç geçmekte. Değerli arkadaşlar, İstanbul Havalimanı'nı yapmayın. Üçüncü köprüyü yapmayın. Kuzey Marmara Otoyolu'nu yapmayın. Avrasya Tüneli'ni yapmayın. Hatta Boğaziçi Köprüsü'nü yeni ismiyle on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nü yapmayın şeklinde dayatmaları unutmadık. O zaman onların dediklerine boyun eğseydik bugün ne İstanbul Havalimanı, ne Yavuz Sultan Selim Köprüsü, ne Kuzey Marmara Otoyolu, ne Avrasya Tüneli olurdu. Bu projelere karşı çıkanlarla Kanal İstanbul'a karşı çıkanlar hep aynı zihniyet. Muhtemel sorunlara karşı ideal bir su yolu olarak projelendirilen Kanal İstanbul dünyanın lojistik vizyon projesidir. Kanal İstanbul ile Türkiye dünyadaki güç ve etkinliğini çok daha artıracaktır. Kanal İstanbul gündelik siyasetin üzerinde stratejik bir konudur ve Türkiye'nin yarınlar için olmazsa olmaz bir gerekliliktir. Değerli arkadaşlar, bizim suni gündemlerle işimiz yok. Bizler siyasi çekişmeleri değil, halka hizmeti esas alıyoruz. Çünkü biz halka hizmeti hakka hizmet olarak görüyoruz. İstanbulluların içi rahat olsun. İhtiyaçlarını, endişelerini çok iyi biliyoruz. Bakanlık olarak var gücümüzle ve irademizle her zaman İstanbul'un imar ve inşa etmek üzere kullanacağız. Çünkü İstanbul devlet aklıyla hareket edilerek geleceğe büyük bir titizlikle taşınması gereken bir şehir. Bakırköy sahil, Bahçelievler, Güngören, Bağcılar, Kirazlı metro hattımızda ve tüm raylı sistem projelerimizde emeği geçen bakanlık yetkililerimizden yüklenicilerine, mühendisinden işçisine kadar tüm arkadaşlarıma yürekten teşekkür ediyorum. Siz değerli medya mensuplarına katılımlarınız için şükranlarımı sunuyor. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyorum.
Sola doğru alalım.
Hayırlı olsun başkanım.
Dur dur dur.